Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinize hayırlı günler diliyorum dostlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Sizin niyetinizi içtim. Bu falı şu anda kim izliyorsa, kim dinliyorsa, kim niyetini tutuyorsa bu fal onunla olsun arkadaşlar. Niyetli bir fal olsun. Hep beraber niyetimizi dileyelim. Bakalım neler çıkacak. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum da beni izlediğiniz için. Çok güzel bir şekilde de ilerliyoruz. Çok mutluyum sayenizde. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yeni yorumunuzda neler çıkacak dostlarım. Size dışarıdan bir misafir gelecek arkadaşlar. Çok da tanımıyorsunuz böyle ama çağıracaksınız. Galiba bir iş, farklı bir şey mi konuşacaksınız o evin içinde. Ama çok tanımadığınız birini e, eve davet ediyorsunuz. Daha da çok tanımak için, çözmek için ve gelecek de çözeceksiniz de bu kişiyi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında burada bir bayan var. Büyük bir hedefi var, büyük bir hayali var. Bunu tutturmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Koşturuyor sağa sola, öne arkaya, her yere gidiyor yani. O kadar çok yorulmuş ki beynini, mantığını, her şeyini kullanıyor ve istediği hedefini tutturacak bu bayan, yani onu diyeyim size. Taşmış sıkıntılarınız var. Bunları teker teker adım adım toparlayacaksınız dostlarım. Yani hangi sıkıntılarınız taştıysa artık onları taşırmıyorsunuz ve bunları teker teker adım adım da toparlıyorsunuz dostlarım. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, biri oturmuş burada eğilmiş namaz kılıyor ve her secdeye yattığında size dua ediyor. Size dua eden bir kadın var. Sizden böyle bayağı yaşça büyük bir kadın. Ablanız olur, anneanneniz olur, babaanneniz, kayınvalideniz olur. Sizi çok seviyor ve size çok da dua ediyor. Yani onu belirteyim size dostlarım. Çok güzel çıkmış. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, başınıza çok güzel bir şey gelecek. Ve buna siz bile şaşıracaksınız. Yani benim başıma geldiyse demek ki ben şanslıyım, bolluyum, bereketliyim diyorsunuz. Ve bu size gelecek, başınıza güzel bir şey gelecek. Onu diyeyim size dostlarım. Biri sizi yıldırma politikası yapıyor. Yani sizi böyle yıldırmaya çalışıyor. Bazı şeylerden böyle sizi vazgeçtirmeye çalışıyor, pes ettirmeye çalışıyor. Ama sakın ha sakın vazgeçmeyin. Pes etmeyin, onu söyleyeyim size. Yolunuzdan da dönmeyin, asla vazgeçmeyin.
Balığın kuyruğunu tutmuşsunuz. Kendinize doğru çekiyorsunuz. Yani siz bir kısmeti yakalamışsınız. Böyle kendinize doğru çekiyorsunuz. Az kalmış. Onun size gelmesine çok az kalmış. Onu söyleyeyim size. Düşmanlarınızı yeneceksiniz arkadaşlar. Çok az kalmış. Kimse riyakarlık, kötülük, düşmanlık yapıyorsa siz onları yeneceksiniz. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, aile içinde aile büyüklerinizden birinin size hayırlı bir haberi var. Bu haber e, sizi bayağı sevindirecek, bayağı böyle bir mutlu edecek bir haber. Burada uzun boylu zayıf bir erkek var arkadaşlar. Bu zayıf uzun boylu erkekten çok güzel bir sürpriz teklif alacaksınız. Yani bu teklif sizi bayağı böyle bir e, mutlu edecek bir teklif olacak. Onu diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, sırtınızda ağrılar var. Bu da yük ağrıları. O yükler giderse sırtınızdaki o ağrılar da gidecek. Siz o yükten, ağrılardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. İki kere uzun yolculuk yapacaksınız. Biri Mayıs'ta, biri Haziran'da. Bakın Mart'ın sonundayız, Nisan'a çok az kaldı. Biri Mayıs'ta, diğeri Haziran'da uzun yolculuk var. Bu yolculuk size çok hayırlı gelecek. Birinin oyununu bozuyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişi size oyun yapmaya çalışacak, sizi kandırmaya çalışacak ve siz de onun oyununu, ne konuda sizi kandırmaya çalışıyorsa onu bozacaksınız. Burada bir kadın var. Ee, üst komşunuz mu, yan mı, alt komşunuz mu sizi dinliyor. Onu söyleyeyim, dikkatli bir temkinli zaten bakın diyeceğim ama nereden bileceksiniz? Ama dinleyen biri var yani, onu belirteyim size dostlarım. Elinde mum ışığıyla gelen bir kadın var. Orta boylarda, hafif balık etli, kilolu, birazcık diyeyim balık etli. Kapalı bir kadın elinde mum ışığıyla size doğru geliyor. Bu kadın sizin önünüzü açacak. Kapalı olan taşları kaldıracak. İş konusunda ya da ne konuda destek istiyorsanız size o konuda destek olacak bir bayan. Onu belirteyim size dostlarım. Yani önünüze size ışık saçacak, ışık verecek bir bayan. Anahtarı alıyorsunuz arkadaşlar bir yıl içerisinde. Siz hangi anahtarı almak istiyorsanız o anahtarı bir yıl içerisinde alacaksınız güzel dostlarım. Onu belirteyim size. Bu da arkadaşlar aklınızdaki kişiyle barışıyorsunuz bir, bir ya da bir buçuk ay içerisinde. Yani bir barış var. Bu barış size şans getirecek ve bir daha ayrılık gözükmüyor. Bunun sonu evliliğe doğru bile gidebilir dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada kocaman bir kuş kanadı görüyorum. Bu kuş kanadı sizi koruyup kolluyor ve çok iyi yerlere getirecek bir kuş kanadı yani. Onu diyeyim size dostlarım.
Edirne, Rize, Kastamonu, Niğde. Bu kişi size açılıyor. Bu kişi sizden şu an bir şeyler gizliyor. Kötü bir şey değil ama güzel bir şey. Kalbinde tut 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 yorulmuş, hastalanmış. Ama artık bu kişi gizlemeyecek ve size açılacak, size söyleyecek dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, abiniz ya da ablanızla bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Böyle bir kavga, gürültü yaşıyor musunuz? Bu durumu çözeceksiniz ama zamanla çözeceksiniz. İki tarafın da istemesi lazım. Bir ister, bir istemez olmaz. Üç senedir küs olduğunuz biri var mı? Bu kişiyle <coughs> siz barışabilirsiniz dostlarım. Üç sene diyorum bakın. Üç yıl içerisinde dediğim gibi bu kişiyle barışabilirsiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Büyük bir barışma olacak. Burada yaşlı karı koca var. Gidiyorsunuz onların elini öpüyorsunuz. Bunlar size öyle bir dua edecek, öyle bir dua edecek ki bayağı rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyeceksiniz dostlarım. Eşiyorsunuz, kazıyorsunuz bir şeyler bulmak için onu bulacaksınız. Yani neyi ya da kimi arıyorsanız onu bulacaksınız güzel dostlarım. Dostlarım şu an e, üzüldüğünüz ve stres yaptığınız bir konu var. Yani şu an neye üzülüyorsanız, neye stres yapıyorsanız o üzerinizdeki stres, üzüldüğünüz konu gidecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu an e, bayan izleyicilerim sallantıda olduğunuz bir konu var. Acaba diyorsunuz olacak mı, olmayacak mı ya da ne zaman olacak ya da hiç mi olmayacak, imkansız mı? Böyle düşünüyorsunuz. Şu an düşündüğünüz planınız neyse bu plan yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada üç tane kapalı kutu geliyor size. Hediye. Yani artık ne hediyesi bilmiyorum ama üç tane kapalı kutu hediye geliyor yani. Onu belirteyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Ankara, Zonguldak, A, Z, Ş ve İ harfi arkadaşlar ve F harfi. Ee, sizden gizleyen biri bu. Bir şey gizliyor artık ne bilmiyorum ama kötü bir şey değil. Sırf siz üzülmeyin diye artık söylemiyor ama söyleyecek. Ne yapıp ne edip söyleyecek çünkü artık beklemek istemiyor yani öyle söyleyeyim. İçini dökecek size.
Biriyle şu anda baş edemiyorsunuz. Ne yapsanız, ne etseniz bu kişi düzelmiyor. Fedakarlık yapmışsınız, alçak gönüllü ne dese yapmışsınız. Yok, yine olmuyor, yine düzelmiyor. Artık bu kişi için e, bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Onu diyeyim. Artık hiçbir şey yapmıyorsunuz bu kişi için. Bir yere gideceksiniz böyle birkaç hafta içerisinde. Bayağı böyle planladığınız bir şey bozulmayacak, gidiyorsunuz. Ev arayışı içerisine gireceksiniz birkaç ay sonra arkadaşlar. Artık kiralık mı satılık mı sizin için, kendiniz için mi, çocuklarınız, kardeşleriniz için mi ya da bir evlilik mi var ama birkaç ay sonra bir evlilik olabilir. Ani bir evlilik bile olabilir. Ya da şu an tarihiniz belirlidir. Ee, bir ev arayışı var. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, etrafınızda çok güzel kalpler var arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Bir hayli göze de geliyorsunuz ama çok kalp var. Yani bayağı seviliyorsunuz. Öyle böyle değil yani, onu söyleyeyim size. Birinin kalbini çalacaksınız. Uzun zamandır etkilendiğiniz biri var. Yavaş yavaş onun kalbini alıyorsunuz, çalıyorsunuz. Kendi kalbinize geçiriyorsunuz dostlarım. Sizi çok yıpranmış gördüm. Yani hangi konuda üzülüyorsanız, hangi konuda yıpranmışsanız arkadaşlar, birinden destek almanız lazım. Tek başına bu işi çözemeyeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Birini görmek istemiyorsunuz. Sürekli sevmediğiniz bir insana ne böyle mahallede ya da bir yerde dışarıda denk gelirsiniz ya. Diyorsunuz ya bunun yüzünü görmek istemiyorum ya da denk gelmek istemiyorum diyorsunuz. Yolunuzu çeviriyorsunuz ama o kişi galiba oradan taşınacak. Ve siz de rahatlayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, bakalım e, tabakta neler çıkacak. Evet. Arkadaşlar dileğinizin e, daha vakti daha zamanı var, onu söyleyeyim. Beklediğiniz haberler var. Bunlara ulaşacaksınız siz. Net diyorum size. Kalbiniz temiz, önünüz çok açık. Bakın da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada üç yılda dört kişi var. Onu söyleyeyim, bu üç ya da dört kişi sizi çok bunaltıyor. İşte mi, ailede, sosyal çevre, akrabalarda mı? Ama e, sizi çok bunaltıyor yani, onu söyleyeyim size. Bunu bir oturup düşünmeniz lazım. Üç kişi dışarıda bir buluşma gerçekleştireceksiniz.
Yani bu buluşma size çok iyi gelecek. Bazı işleri çözmek için, böyle halletmek için gerçekleştireceksiniz dostlarım. Burada elli rakamı var. Siz elli milyarın üzerinde bir kredi çekeceksiniz. Siz çocuklarınız, kardeşleriniz olur, aileden biri olur. Bir kredi muhabbeti var. Umarım Allah sağlık sıhhat verdikten sonra borç harç ödenir arkadaşlar, çalıştıktan sonra. Dalları kırılmış burada bir bayan var. Yani dalları o kadar çok kırılmış ki yani böyle herkesten darbe yemiş. Artık şu an kimseye güvenmiyor. Haklı da yani güvenmemekle. Yani ince eleyip sık dokuyor yani, öyle söyleyeyim. Böyle de devam etsin bu bayan. A R Z bildiğiniz Arzu ismi. Arzu isminde bir kadın var. Bu kadına dikkat edin. İsmi Arzu. Onu net söylüyorum. İsmini net belirtiyorum size dostlarım. Çok şaşıracaksınız. Ağzınızın açık kalacağı. Biri size bir bilgi verecek. Bu bilgiye bayağı böyle bir şaşırıp şok olacaksınız. Onu söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım burada çok erinen biri var. Yani bu kişi o kadar çok eriniyor ki böyle hiçbir şey yapası yok. Yani kolunu kaldıracak hali yok yani, öyle söyleyeyim size. Ama bu kişinin bir vitamin eksikliği olabilir. Çok halsizlik ve yorgunluk var bu kişide. Bir baktırın derim vitaminlerinize. Karşınıza çıkacak. Ne var ne yok size anlatacak. Niye böyle yaptı? Niye böyle oldu? Yani ne var ne yok size dökülecek, burada bir karşı cins var. Bu bayan da olur, erkek de olur güzel dostlarım. Kendiniz için yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Sağlığınız için olur. Saçınızla, başınızla, kılık kıyafetinizle olur. Ama kendiniz için çok güzel yatırımlar yapacaksınız. Bu yatırımlar size bayağı böyle bir uğurlu gelecek. Yani ileride çok rahat edeceğiniz yatırımlar, öyle diyeyim size. Burada e, çok ağır konuşan biri var. Böyle konuşma tarzı, argo, farklı bir şekilde onu söyleyeyim. E, bu konuşmalarından dolayı hayatında kimse kalmamış. Belki aşk hayatı bozulmuş, evlilik, nişanlık olabilir. Her şey olabilir, sosyal çevre olabilir. Bir çenesini, bir ağzını tutması lazım bu kişinin. Davalık mahkeme süreci devam edenler. Bununla ilgili gelişmeler var. Tazminat, velayet, boşanma olur, şikayet olur. Bu her şey olabilir. Onunla ilgili gelişmeler var. otuz üç otuz dört yaşlarında burada bir kadın var. Bu kadın şöyle söyleyeyim, e, ikinci evliliğini yapacak. Ayrılmış eşinden ikinci evliliğini yapacak ve mutlu bir yol gözüküyor, öyle diyeyim.
Dağları aşıp size gelecek kişi var. Engelleri kaldırıyor, dağları aşıyor ve sizin yanınıza ne pahasına olursa olsun bu kişi gelecek, onu söyleyeyim size. Çünkü seven insan hep diyorum ya gelir. Sevmeyen de gelmiyor arkadaşlar. iki iki dört yani bu böyle. Siz bir işe girişeceksiniz. Böyle çok güzel nokta atışı bir işe girişeceksiniz arkadaşlar. Bu iş size uğurlu gelecek. Yani iyi ki ben buna bir girişmişim, bir başlamışım yani diyeceksiniz. Göze çok geliyorsunuz. Siz ve aile içinden biri. Bir siz, bir de aile içinden biri. İki kişi toplamda göze çok geliyor yani, onu diyeyim size. Ummadığınız taş baş yarayacak arkadaşlar. En güvendiğinizin böyle yalanını, çıkarcı olduğunu öğreneceksiniz ya, artık bu saatten sonra kimseye de güvenmeyeceksiniz dostlarım. Böyle bir durum olacak, onu diyeyim size. Burada bir kadın var. Eşini, çocuklarını çok düşünüyormuş gibi duruyor ama düşünmüyor. Tam tersi. Yani insanlara öyle gösteriyor. Böyle bir durum var. Kafa kafaya vermişsiniz, iki kişi bir anlaşma yapacaksınız. İş olur, aşk olur, evlilik, bu her şey olabilir. Maddi olur, manevi olur. Bu anlaşma size uğurlu gelecek. Yani el sıkışıyorsunuz, yani anlaşıyorsunuz, öyle diyeyim size. Yoğun böyle vücut ağrıları, sırt ağrıları, bel ağrıları, boyun ağrıları yaşıyor musunuz? Bakın bunu sakın ha sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada bakın ağrılar çıkmış. Eğilip bükülüyorsunuz çünkü sürekli. Akış var, para akışı arkadaşlar. Maaşınızın dışında olur. Farklı bir şeyin dışında olur. Burada bir para akışı çıkmış. Onu da söyleyeyim size dostlarım. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Falınıza baktım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.